Nur dairesine sadakat ve kanaatla giren diyor, imanla kabre girecek. Abi çok okuyan diyor mu abi? Çok anlayan, çok anlatan. Hiç öyle bir şey demiyor. Sadakat ve kanaatla Risale-i Nur dairesine giren imanla kabire gireceğine pek çok deliller, senetler var diyor üstadım, hüccetler var. Onun için ya ben ya bu kadar senedir de falan filan daha olamadık da şöyle noksanım var. Boş ver, devam ediyor musun? Mühim olan o. Onları Cenab-ı Hak eninde sonunda bazen kardeşim kusuru olması insanın da güzel. Çünkü bir insan günahı olmasa kendini bir şey zannetmeye başlar. Hele bu asırda. Onun için üstadımız diyor Cenab-ı Hakk'ın en ehemmiyetli bir ihsan-ı ilahisi, ihsanını, enaniyetini bırakmayana ihsas etmemektir. Ta ucup ve fakra girmesin. Onun için bir kusurlarımız olacak ki ona bakacağız, boynumuz bükülecek. Estağfurullah diyeceğiz. Biz layık değiliz ya Rabbi ama sen ikram ediyorsun. Sen ihsan ediyorsun. Senin vermen ne ya? Ben de hiçbir şey yok. Nasıl diyeceğim başka türlü? Onun için bazısı böyle mükemmel olmaya çalışıyor. Ben diyorum kardeşim mükemmel olmaya çalışma. Çünkü ne diyor? Kemalini kemalsizlikte, kudretini acizde, gınasını fakrde bilmektir. Bak. Çünkü kemal yalnız Allah'tadır. Allah'tan başka hiç kimsede hakiki kemal yoktur. Resulullah'ta vardır, o da Allah'ın vermesiyledir. Yine Resulullah'ın zatına ait değil. Mana ismiyle diyor üstadımız, hiçbir şey zerre kadar kendini alamaz diyor. Ama manayı harfiyle aynı olur. Onun için yani ne varsa Allah'ta var. Onun için kendimize pay almamaya çok gayret edeceğiz yani. Onun yolunda nurları okuyacağız. Çünkü Risale-i Nur okuduk mu Risale-i Nur gururumuzu öyle kırıyor ki. Bir bakıyorsun koca üstad ya. Diyor ki inşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz. Beni de tam Allah Allah. Duanıza muhtaç kardeşiniz Said Nursi. Fesubhanallah. Benden himmet beklemenize değil, bana himmet etmenize istihkakım var diyor üstad ya. Allah Allah. Helal. Ne abi hayır? Ha.
Evet abi bir soru kaldı.
Yasin'e orası iyi geldi ya.
Yok, güzel oluyordu.
Tamam oku kardeş, bir yer oku.
Abiler bir parça ıhlamurum var, verebilirim.
Allah Allah.
Makam nasıl bir şey Yasin?
He, Ahmet abi şu.
Bizim namımıza Ahmet abiye ver.
Allah Allah. Ne fedakar cemaat be maşallah.